Merhaba sevgili anneler ve anne adayları. Ben diyetisyen Esma Akça Özdoyran, Esencan Hastanesi diyetisyeniyim. Bugün size gebelikte beslenmenin öneminden bahsedeceğim. Gebelikte kabızlığı önlemek için ne yapmalıyız? Gebeliğin ilk üç ayında nadiren olsa da daha sonraki aylarda çocuğun büyümesiyle birlikte bağırsaklarımızın üzerinde bir baskı oluşmakta ve annenin de aslında karnın büyümesinden dolayı daha az miktarda şişkinlik hissettiği için daha az miktarda yemek ya da sıvı tüketimine de bağlı olarak e, kabızlık görülmekte. Zaten e, gebelik boyunca salgılanan hormonlar da bu kabızlığı destekliyor. Biz bununla savaşmak için öncelikle her zaman ilk başta günlük su tüketimimize dikkat ediyoruz. iki litrenin altına asla düşmemeli. Mümkünse iki buçuk litre sıvı tüketimi, daha doğrusu su tüketimi, sıvı değil. Ve bunun yanında meyve sebzeler. Meyve sebzelerden toplam beş porsiyon. beş porsiyonun anlamı nedir? Yani iki meyve ve üç defa sebze tüketmek ya da üç meyve iki defa sebze tüketmek gibi. Peki bu sebze tüketimini e, nasıl ayarlayacağız? Kahvaltıda tükettiğim bir salata, öğlen yemeğinde tükettiğim bir sebze yemeği, akşam yemeğinde tükettiğim bir sebze ya da salata yeme, e, salatayla birlikte sen zaten üç porsiyonu bir araya getirmiş oluyorsun. Üstüne bir de iki defa meyve tüketirsek e, biz bu lif, e, sebze meyveden almamız gereken lifleri tamamlamış oluyoruz. Onun dışında ekmek seçimimizde tam tahıl ekmeklerini tercih ettiğimiz takdirde yine oradan da lif sağlamış oluyoruz. Bunlar bir araya gelince daha rahat bir şekilde tuvalete çıkmamızı sağlıyor. Gebelikte özellikle tüketilmemesi gereken yasak besinler nelerdir? Alkol ve sigara başta olmak üzere yüksek miktarda çay kahve tüketimi, gebeliğin ilk üç ayından sonra ciğer tüketimi, gebeliğin başlangıcından itibaren adaçayı, kiraz sapı gibi söktürücü tarzda bitki çayları, yoğun maydanoz tüketimi kesinlikle yasaktır. Ayrıca çiğ kırmızı et, çiğ kırmızı et ile yapılmış çiğ köfte, yine e, az pişmiş etler ve sushi gibi pişmemiş balık ürünleri, yani pişmeyen her türlü et de ayrıca yasak.